Muhasebe hesap planı, bir orkestra şefinin elindeki baton gibidir. Yani muhasebeci, her bir enstrümanı, yani hesapları, uyum içinde çalmaya yönlendirir. Gelirler, neşeli flüt melodileri gibi hafif ve tatlıdır. Giderler ise, vurmalı çalgıların ritmik vuruşları gibi düzenli ve kaçınılmazdır. Amortismanlar, kemanın hüzünlü yay hareketleriyle, zamanın ve kullanımın etkisini yansıtır. Varlıklar, orkestranın sağlam temelini oluşturan kontrbas gibidir, pasifler ise, her an patlamaya hazır tıpkı bir davul gibi gizemli ve dikkat çekicidir. Öz sermaye, orkestranın gururu, solo trompetin özgüveni ve parlaklığı ile temsil edilir. Her bir hesap, kendi sesiyle konuşur ve muhasebeci, bu sesleri bir armoni içinde birleştirerek finansal tabloların senfonisini yaratır. Birinci sınıf hesaplar, orkestranın vurmalı çalgıları gibidir, sağlam ve dikkat çekicidirler. Varlıkları, orkestranın temelini oluşturur. İkinci sınıf hesaplar ise yaylı çalgılar kadar zarif ve inceliklidir. Onlar, orkestranın melodisini belirler. Üçüncü sınıf hesaplar, nefesli çalgılar gibi hava ile doludur, maliyetleri ve giderleri temsil ederler. Dördüncü sınıf hesaplar, orkestranın ritmini tutan perküsyon aletleri gibidir, gelirleri ve kazançları yansıtırlar. Beşinci sınıf hesaplar, piyano gibi çok yönlüdür, finansal durumu ve likiditeyi gösterir. Altıncı sınıf hesaplar, orkestranın koro bölümü gibidir, mali analizler ve maliyet hesapları için vazgeçilmezdirler. Yedinci sınıf hesaplar ise, orkestranın özel efektlerini sağlayan elektronik aletler gibidir, dönem sonu işlemlerini ve düzeltmelerini içerir. Bu orkestra, her yıl sonunda büyük bir konser verir ve bu konserin adı yıl sonu bilançosudur. Burada, yıl boyunca yapılan tüm çalışmalar, bir araya gelir ve şirketin finansal performansının büyük resmini sunar. Dinleyiciler, yani hissedarlar, yatırımcılar ve diğer paydaşlar, bu performansı dikkatle dinler ve gelecek için beklentilerini şekillendirirler. Muhasebe hesap planı, bu karmaşık ve dinamik performansın notalarını içerir ve muhasebeci, bu notaları ustalıkla okuyarak şirketin mali sağlığını korur. İyi bir muhasebeci, hem şef hem de bestecidir, finansal gerçekleri anlamlı ve melodik bir hikayeye dönüştürür. Ve böylece, muhasebe hesap planı, sadece rakamların soğuk dünyasından çok daha fazlasını ifade eder, bir şirketin mali müziğinin, hatta sanatının ta kendisidir. Bu mizahi metafor, muhasebe tek düzen hesap planının ne kadar çeşitli ve zengin olduğunu göstermektedir. Her bir hesap, kendi başına bir karakterdir ve doğru yönetildiğinde, mükemmel bir finansal senfoni yaratır. Muhasebeciler, bu senfoninin şefleri olarak, sayıların dilini konuşur ve işletmelerin finansal performansını en iyi şekilde sergilemelerini sağlarlar.